Hani neredeler? Aklıma geldi de eski adamlar. Çekilip gittiler. Hani neredeler? Evim barkım deyip ocak yakanlar. Söndürüp gittiler. Hani neredeler? Kış gecelerinde saya gezenler, onlara yağ, salça, bulgur verenler, kapının önünde oyun dökenler, güldürüp gittiler. Hani neredeler? Örme çorap, çarık, sako giyenler, kışı geçirip yaylaya göçenler, peynirimiz yağlı olsun diyenler, eriyip gittiler. Hani neredeler? Her sabah tandırda ekmek edenler, içli çöreğe sade yağ sürenler, tandırda sobada kömbe çekenler.